خطبك طبعا. خطبك ماذا ما خطفه ليش انت شفت شيء منه سوى شيء لا ما له شيء تمام بابا لا لا لا. هو ايش مسوي له حتى انت عم تعرف هالشغله ايش بتعرف يعني انه ما عم يريد لا لا مسكني هيك وركبني بالطباره وبلش تعمل لي يضربك تمام ايه واخذه كان الا كان عندي معه حدا

Kaç gün oldu arkadaşlar? Habibi, <laughs> elhamdülillah, bir selam ey Habibi. Elhamdülillah Allah'a şükür. Allah şükür. Öldüm Allah Allah mü? Amar, Amar. Yocak a, Abi belinde. Şirik. Laa şirik, laa şirik. Jai, jai, jai. La, çünkü yağmur yağacak. Çünkü yağmur yağacak. Çünkü yağmur Vahel vahel tarif bıttın bıttın. Kafasını ezildi ya. Tamam. Bölge. Bir dakika dur. Şöyle Allah'ım sana Allah şükürler olsun. Geldiğimde ses duydum orada. Direkt koştum buraya geldim. Çocuk bir kere sadece bağırdı. Ente ma? Tamam. Tarif <laughs> et ki Evet, Ama sana canlı uzay yapıyorlar çocuğu. Bir sorarsam cevap verebilir misin? Bütün ekipler burada şimdi. <laughs>

Yanınızda kalsın. <laughs> <laughs> tamam. ne geliyor, hastaneye geliyor. Tamam. Hastaneye <laughs> geliyoruz. Tamam. Şey verelim mi? Gerekiyor mu? Aldık Biz tamam. Tamam. Biz de şimdi hastaneye Kim çıkardı bunu? Bu Anayola kadar. Herhangi bir durumda da onu